Merhaba arkadaşlar, yeni bir kanalla birlikteyiz. Programlamaöğreniyorum.com. Yaklaşık 20 günde 36 tane video çektik. Bu ağırlıklı C# derslerinden başladık. Fakat ilerleyen zamanlarda veri tabanı, SQL derslerine de devam ettik. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir de yeni bir web sitesi de açtık. Programlamaöğreniyorum.com isminde. Bu web sitemiz üzerinde de çeşitli etkinlikler olacak. Aklınıza takılan soruları burada cevaplamaya çalışacağız. Burada özellikle sıkça sorulan sorular var. Yazılıma nasıl başlamalıyım? Hangi programa dilini öğrenmeliyim? Öğrencilerden çok gelen soruları da bu kısımda yer vermeyi planladık. İlerleyen zamanlarda yine burayı da genişleteceğiz. Sizden gelen öneriler konusunda, önerilerin devamı olarak. Burada son çekilen 4 tane videoyu işte YouTube API'siyle alıp buraya aktarıyoruz arkadaşlar. Son çekilen videoları da buradan görebilirsiniz. İyi seyirler diyorum, iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.